Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün arkadaşlar Five Nights at Freddy's UCN oynayacağız arkadaşlar. UCN'yi bir bilmeyen için şöyle özetleyeyim arkadaşlar sizlere. Şimdi burada gördüğünüz gibi 50 tane animatronik var arkadaşlar. Bizim bütün Five Nights at Freddy's evinde olan 50 tane animatronik var. Bunları işte zorluk şeyini ayarlayabiliyoruz. Mesela atıyorum Nightmare'unu 20 şey yapabiliyorum. Ya da mesela 10 olabiliyor. Böyle kendimiz ayarlıyoruz. Ve oynuyoruz. Oyunun amacı bu. Bence gayet eğlenceli bir oyun. Yani ben zaten ara sıra böyle açıyorum, oynuyorum. Bugün videosunu yapmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz diyelim. Evet. Burada şeyler var aslında ama ben bunlarla yapmak istemiyorum bugün. Gördüğünüz gibi işte Ladies Night, Nightmares Attack filan. Böyle zorluk ayarlamalı var. Ama ben bunu yapmayacağım. Kendime zorluk yapmak istiyorum. Ben bu videoda arkadaşlar bütün ayı animatronik açmak istiyorum. Freddy 20 yapabiliriz. Yani Freddy yani oynaması zor bir animatronik değil oyunda. O yüzden Freddy 20 yaptım. Bunu 10 yapalım bence çünkü bu biraz zorlayabiliyor. Yani çünkü bunu sürekli kontrol etmek lazım. O yüzden bunu 10 yapalım. 10 olabilir. Şöyle bir bakıyorum. Tekrardan Golden Freddy. Golden Freddy 20 olsun hadi ya. Golden Freddy de çok şey değil yani. Zor bir animatronik değil. Springtrap geç. Ayı değil o. Phantom Freddy. Bunu da 15 yapalım ya. Bu 15 olsun. Sonra Nightmare. Bu da 15 olsun. Aynen. Sonra bakalım şunu da bir açalım. Zaten bunlar çok zorlayacak karakterler değil yani. Çok fazla zorlamazlar. Ya da 15 yapalım bunları ya hadi. 20'li yapmayalım şimdi. 15 olsun bunlar. Sonra bakıyorum başka ayı var mı diye. Ha, şunlar var. Ama bu ayı değil ya Mr. Hippo. Şu ayı da aslında bunu tam açmak istemiyorum ya. Çünkü burada yani ne bileyim değişik bir hani animatronik. Fazla açmak istemiyorum. Ha, Rockstar açalım. Rockstar zaten basit yani. 20 yapalım şunu. Phone Guy kalsın. Başka Airchip. Airchip açalım. Bu da arası bize reklam şey yapacak. Hani reklamında Enter'a basarak atlayabiliyoruz. Sonra Molten Freddy. O Molten Freddy önemli.
Golden Freddy 20 yapalım bence. Abi 700 yaptık bu arada. <laughs> Lefty kalsın bence. Lefty fazla gerek yok. Gerek yok bence. Şunu 10 yapabiliriz. Evet. Bayağı bir animatronik açtık ya, baksanıza. Bütün ayı karakterli açtık yani. Afton yok. Tamam. Lefty'yi boş ver ya. Lefty önemli değil. Evet. Bu <laughs> böyle yani. <laughs> Şimdi bakalım bunlarla birlikte oynayacağız. Freddy, Toy Freddy, Golden Freddy. Tamam. Bütün ayıları açtık zaten. Evet, o zaman başlayabiliriz. Evet, oyunumuza şöyle go diyelim. Zaten ben bunları biliyorum. Bunlar gerek yok, tamam. Evet, oyun açıldı. Şu yani power şey açalım. Gücü açalım. Ana! <laughs> Unuttum lan ben bunu. Doğru abi, ilk önce bunu ayarlayacağız. <laughs> Ben korkmadım değil. <laughs> Siz de korkmuşsunuzdur herhalde. Çünkü ben hiç beklemedim yani. Yalnız benim biraz ses açmam lazım. Yani çünkü ses duymam lazım abi. Ses duymuyorum. Şöyle biraz fazla olacak ama 25 olsun hadi. Tamam. Zaten odaklanacağım ben oynarken. Hemen bakalım. Kapat. Nightmare gelmiş.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5.
Sen al şunu. Ya. Freddy. Abi ben Freddy'yi engelledim aslında ya. Şöyle bir şey <laughs> yapalım. Freddy 15 mi yapsak? Tamam hadi Freddy 15 yapalım. Ben şunu unuttum burada. Şuna bakmam lazım. Tamam. Sen git.
Toy Freddy. Tamam.
Uh-oh, how unfortunate.
Ya bu geldi.
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Şimdi arkadaşlar onun bilmeyen varsa şöyle hemen anlatayım. O şimdi bize rastgele bir tane animatronik ekledi. Ama biz hangisi olduğunu bilmiyoruz. Öyle bir şey yani. Dark System tamam. Hop. Ha, bunu eklemiş tamam.
Thank you for depositing 5 coins.
Bu da geliyor bu arada.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Şu an iyi gidiyoruz ha. Harbiden iyi gidiyoruz. Molotov de geldi. Tamam o orada. Toy Freddy'e bakmam lazım.
Please deposit 5 coins.
Ya.
That game was totally rigged.
Abi burada da gitmeyiz ya. Vallahi burada da gitmeyiz. Hiç iyi olmadı bu. Ya Toy Freddy 5 mi yapsam? <laughs> Hadi 5 yapalım bunu ya. Abi çünkü cidden bu hani sürekli bakmamız lazım ve unuttum bunu maalesef. Şu anda kaldır. 1100 oldu. Tam 1100 olsun ya. Ne olacak? Şöyle son bir defa bakıyorum da. Tamam. Tekrar başlayabiliriz. Aa, oda değişti. Bu çok nadir bir şey bu arada. Odanın değişmesi falan.
Sen şuradasın. Tamam.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Toy Freddy böyle tamam. Hop.
Uh-oh, how unfortunate.
Yine geldi.
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Ne ekledin acaba ya?
Please deposit 5 coins. Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
LOL bir eklemiş. Bunu ne yapacağım abi? Abi ben ne yapacağım bunu ya? Ha gitti. Ya.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Tamam vereceğim vereceğim. Of fazla jumpscare yiyordum var ya. Hala bazı ölüyorduk. Ben geldim tamam.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
Tamam şu an yine güzel gidiyoruz. İnşallah böyle devam eder. Toy Freddy hala burada.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Al şunu. Tamam. Toy Freddy tamam öylesin. Of valla zor.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Sen git. Oyun burada 4.30'da bitiyor arkadaşlar. 4.30'da oyunumuz bitecek.
Tamam. Şu Dog'a bakmam lazım. Ha, tamam hala burada ya bu.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Al şunu.
Thank you for depositing 5 coins.
Yine jumpscare yiyorduk. <laughs> Vallahi Golden Freddy'den. Yiyorduk az da. Şu kapı böyle dursun ya, önemli değil. Zaten enerjisi bayağı var. Baksanıza daha 167 abi. Skip. İyi bunu 5 yaptık ya.
Please deposit 5 coins.
Sürekli orada duruyor.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Evet, bitiyor. Az kaldı. Dog'a bakalım. Tamam. Bitti ya oyun. Tamam güzel. Şimdi bekleyebiliriz artık. 29, 30. Evet. Güzel. 1700'dü galiba, değil mi? Bakalım. Evet, 1700'dü ama o DD farklı bir animatronik eklediği için <laughs> hani 100 daha arttı. Hangisini eklemiş? Oğlum sen niye ekledin lan? Hani Lolbit eklemişti. Pardon, tam Lolbit eklemişti. Lolbit burada yok ama. Evet. Arkadaşlar bu video böyle olsun yani. Böyle bir mini bir video yapmak istedim bugün. Zaten bugün de 2025 yılının son günü. Şimdiden hepiniz yeni yılı. Hani inşallah güzel geçer. UCN arasında böyle oynayacağım. Bence çok zevkli bir oyun. Hani videolarda da özellikle bayağı zevkli bir oyun. Bu video böyle arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın. Ve hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz diyelim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.